Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gireceğim. Pardon, Brawl Stars oynayacağız.
Ama arka...
Yanımda kuzenim Halil Berke var. Onun kanalına abone olmanızı istiyorum. Ha, şey e, neydi? Ha, YouTube kanalının ismi Halil Berke Hiker.
Doğru arkadaşlar. Ben niye konuşmuyorsam?
Şey, evet, konuşmuyorum lütfen.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar.
Ben Kaan'ı dinliyormuşum ya ses sesi. Lan Roza alsana manyak.
Şey, dur, yok ben Rosa falan almam ya.
Neyse.
Bro alacağım arkadaşlar.
Doğru bu aldı.
Hala arkadaşlar benim tek kostümüm burada var. Arkadaşlar ben normalde Halil'den öndeydim. Ben beş bin kupaydım. Sizin tekrar başladım. O yüzden şu anda dört yüz otuz üç kupayım.
Doğru.
Arkadaşlar biz birazcık geliştik. Üzgünüz, aslında Halil fazla gelişti. Aslında Halil normalde kaldığı yerden başlayamazdı.
Ama ben başlamak istedim.
Bir şey oldu ama başladı. Yok Halil sormuyor başlayacağını da. Şey, ben bir şey diyecektim.
İzin verdi.
Ben bir şey diyecektim.
Ben izin verdim. Aa bu ne?
Of cin mükemmel.
Kötü.
Evet arkadaşlar bir dükkanımıza girelim. Ben orada bir şey diyecektim de ne diyeceğimi heh, hatırladım. Biz aslında uf Süper Ender Savaşçı seksen elması. Şey ben biz aslında şey bir, normalde video çekiyorduk. Ali şu nasıl bir giriştir lan?
Pardon. Doğru arkadaşlar, o bizim kardeşimiz yani. Biz niye?
Benim kuzenim oluyor.
Pardon, doğru. Benim kardeşim oluyor. Ben niye pardon dediysem.
Ödüm koptu. Şey neydi? Ha. Biz normalde video çekiyorduk. Ben benim tabletim kapandı ve video durduğu için tekrar başladık. Böyle bir şey oldu.
Doğru, biz size yalan söylemek istemiyoruz.
Belki şimdi belki biz şimdi videoyu bitirmiştik. iki üç dört tane maç yaptık. İkisini kaybettik, ikisini kazandık.
Yo, birisini kazanmıştık. Lan neyse var hadi.
Yok.
Hadi hazırız.
Haydi. Çift.
Hazır.
Hadi. Ben de hazırım arkadaşlar.
Hadi lan. Evet, şimdi. Ee, bak lütfen arkadaşlar.
Oh yeah.
Benim izleyen kişiler kanalda lütfen şey olun. E, abone doğru.
Abone. Ha arkadaşlar like atmayı unutmayın ve daha yeni izliyorsanız birinci Brawl Stars videomu izleyin.
Doğru arkadaşlar. Ama birinci Brawl Stars çok kötüydü yani.
Benim birinci Brawl.
Bir izledim. Yani çok kötüydü ya.
Aynen ya, benim çoğu video benim çoğu videomda sesim çıkmıyordu.
Şöyle. Evet şöyle. Böyleydi arkadaşlar.
Tablet sesi iyi almıyor. Dur lan dur, vuramadım. Uy.
Sen öldürdün kardeş.
Neyi geçirdim lan ben ona? Şok diye. Yüzüne şok diye geçirdim.
Aa, Primo.
Resmen tokat atmış. Halil öleceksin.
Ben özel...
Evet Halil gel buradan.
Kaç kaç!
Halil gel Halil. İki, altı enerjimiz var. Halil gel de öldür. Dur adamlar geliyor, gel kaçalım. Dur alırız lan. Alırız Halil. Halil Halil. Halil al kaç.
Al.
Al kaç Halil kaç.
Rosa seni öldürür. Oo kaç tane lan bu?
Öf geber ya. Oha yuh. Arkadaşlar kaç şeyim oldu.
Doğru, on sekiz tane şey oldu lan.
<laughs> Ben şu anda ona belki tek atarım. Gel buraya gel. Gel bu. Oha öküz gibi canımı aldın. Evet on dokuz tane enerji. Buradan asit. Dur gel kaçalım Halil.
Ben size göstereyim size.
Kiler mi?
Robot öldü.
Halil bir tane is adamın ismi Kiler'di biliyor musun?
Gitti adam manyak.
Ana biz öldürmedik yalnız onu. Robot öldürdü.
Robot sayesinde bazen robot sayesinde kazanıyor, bazen robot sayesinde kötü. Aa, ne ne? Rütbe skoru ne lan?
İşte budur. iki yüz elli tane jeton kazandım.
Kaan sana bir şey diyeceğim. Ne?
iki yüz elli jetonumu ver bana ver. Aynen işte budur. Evet arkadaşlar büyük kutumuzu açalım.
Açtı güzel.
Evet yeni bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı? Çok merak ediyorum.
Evet, büyük kutu.
Yeni bir şey sanırım çıkacak.
Çıkacak mı? Bakalım, yok çıkmayacak.
Yok çıkmayacak.
Nereden biliyoruz? Çünkü bir, bir tane sayı var. O çok parıldıyorsa bu karakter çıkacak.
Hayır hayır öyle bir şey yok. O farklı bir şey.
Doğru. Doğru. Ben sana savaşçı öneririm.
Of yirmi tane elmas çıkacak.
Ben senden ben senden şey istiyorum.
otuz elmasım olacak. El Primo. No. No I don't. No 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 no.
Merhaba. Ben ona, ben ona merhaba dedim.
No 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 no.
Ne güzel ya.
Ben de sana şimdi merhaba.
Teşekkürler.
Dur. Biz bu kullanıyoruz değil mi?
Çok çekinmeliydi.
Ha ha ha.
Çok çekinmeli.
Hadi hadi.
Neyse.
Keçili miydi?
Ne?
Keçili miydi?
Ne çekinmeli?
<laughs>
Bak bu nasıl böyle komik ya. Siz görmediniz galiba, ben güldüm.
Gel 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 Halil gel. Halil sen git. Tamam ağzı burnu kırıldı.
Ben kızım aslında. Evet, sonra ben gönderdim.
Oğlum benim bir tane mer benim bir tane şarjörüm senin ıı, iki tane şarjörün neredeyse. Ama sen uzaktan vurduğun için sen daha şanslısın şimdi.
Doğru. Ben harika oğluyum ya.
Yalan söylemeyelim. Halil.
Arkadaşlar şu an izlediğiniz kameraya bakıyorum. Bulanık görünüyor, üzgünüz. Tamam, üzgünüz.
Oha bu ne bulanıklık.
Doğru.
Halil birazcık geriye çek lan.
Doğru. Geriye çıkıyorum ki biraz daha bulanık gözüksün.
Halil yalnız arkadaşlar şey çok bulanık gözüküyor. Üzgünüz Halil'de.
Çünkü aslında e,
Ya aslında arkadaşlar Halil'in kaliteli yapabilirdi. Ama o zaman doğru düzgün kamerayı çekemiyorduk. O yüzden böyle bir şey oldu.
olsun arkadaşlar. Ne olur ki?
Uy, Frank varmış. Aa Frank şu El Primo öldürmüş lan. Git al onu.
Lan kartal gördün mü?
Of Crow. Crow acayip güçlü.
Ama canım benim.
Halil gidip alalım. Halil onu, o ölür. Lan git.
Bana
Halil saldır ona.
saldırdım.
Crow'u aldık Halil. Ay El Primo nereden çıktı?
Oh, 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 oh. Adamın kartı
El Primo nereden? Aynı anda öldük. Bu nasıl bir şanstır? Hayır aslında o öldürmeseydi ben beni öbür beni ö, beni öbür El Primo öldürecekti.
Kardeş. Pardon, pardon, pardon.
Dur lan. Şey Halil birazcık geriye çek lan.
Ne?
Aynen. Halil bu çok iyi bak. Şu anda kalitesi birazcık iyileşti. Lan jeton bitmesi nedir?
Pardon. Ne demek istedin?
Ulan jetonum bitti. Çift hesaplaşmada. Savaş topu hadi.
Oo, ne? Ne oldu? Savaş topunu isteriz. İsteriz. Evet diyebilirsin. Ha.
Hazır.
No, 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 no.
Hadi okey.
No, no.
Herhalde benimki elindeki şu şey var ya, onun da duvarları yıkıyor.
Evet.
<laughs> Bir dakika. Arkadaşlar dur bir dakika. Bir iptal diyelim. Arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Ee, no, Barbar Kral Bull kostümü mü olsun yoksa normal Bull kostümü mü? Ben Barbar Kral kullanacağım. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Ben de yorumları yazın. Aslında benim yorumum açık değil ama ne olur ne olmaz. Ee, belki küfür edersiniz. Onun için. Ben yorumlar aslında ama biz küfür etmeyiz derseniz yani açarız yani. Aslında nasıl açarız diyorsak. Ben de
Oha o şutu kim çekti lan?
ben çektim çoğunu ben öldürdüm lan.
Aniden. Lan ağzım burnum kırıldı zehirden. Oğlum bu nedir? İkide bir kay... Hayır birazcık geriye çek lan.
Oo pro pro gol attı ya.
Ya şu Barley ikide bir özel güç kullanıyor ya.
Doğru ya adam.
Gıcık etti beni.
Benim biraz canım da olsun.
Dur lan.
Lan!
Dur lan acayip dondu benim oyun.
İyi ki nasıl iyi tamam.
Ulan acayip bir şekilde donuk şu anda benim oyun.
Lan.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Adımı bile çok zor atıyorum şu anda.
Adam benim El Primo çak yaptı beni.
Lan bir yürüyün gidin. Hayır niye yapıyorsunuz bunu? Gol yem yemeyesin diye mi?
İsmini çabuk gol atmalıyız.
Çek.
Ya manyak mısın pro? Size bir tane pro. Aslında ben gol atacağım, pro aldım. Ya pro sen ağzına tüküreceğim ya. Ben
Hayır. Küfür etme lan. Ya öf, gıcık oldum. Dur.
arkadaşlar yüzünüz yani.
Dondurdum hadi. Bir dakika arkadaşlar. Ama beş bin tane şey mi?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ve beş bin kupamızı ver kardeşim ver. Ver beş bin kupayı ver. Aynen, hatta beş bin olmuş. Ne kazanacak? Oha. yirmi elmas işte budur.
İyisin bro.
Bir dakika ben bir markete gireceğim.
Bro. Markette ne yapacaksın lan?
Bir şey alabilirim. Dur önce bir savaşçımızı geliştirelim. Neymiş? Nita.
Dükkana gidin ben de bir şeye bakayım.
Geliştirelim. Ayı sağlığı.
Ay sağlığımı.
Evet bana ne ya? Ya yükselt. Evet arkadaşlar. Bir market dükkanımıza girelim.
Oğlum manyak mısın sen ya?
Evet otuz elmasa tabii ki de.
Aa, kendisine manyak dedi.
Dur. Dur dur dur. Halil.
Ne oldu?
Bandita şey mi Pandanita mı?
Eee,
Lan dur.
pardon.
Emin misin?
Eminim. Sonuçta o da ayrı.
Aa dur. Özel savaşçı modeli, özel hayvan modeli. Kostüm dahil olanlar. Dur ya ben Shelly'yi aslında daha çok kullanıyorum. Yani Shelly olsun.
Doğru. Ve şimdi geliyor.
Ve Shelly.
Ben de on dokuz elmasım var.
Shelly. Yemin et.
Ee, bak.
Aynen on dokuz elmas varmış.
Ben senden daha fazla. Tamam.
Lan bir gelmedi gitti. Allah korusun.
Pardon.
<laughs>
şey, şey düştü hem de benim şeyim düştü.
Arkadaşlar resmen kelebek etkisi oldu orada. Bandita Shelly.
Oo. Lan El Primo şey istersen gösterebilirim.
Bu El Rey Primo. Çok güzel o.
Lan bir bakabilirseydim. Arkadaşlar sizi gösterebilirim isterseniz.
Hadi hazır ona.
Neyse. Sonra gösteririz. Öbür videoda gösterebiliriz. Yorumları yazın. Hemen beni göster ya da çok gösterin deyin. Yeter ya. Yeter.
Ya benim arkadaşlarım gördü yani.
Sen arkadaşlar.
Ya hayır göstermene bir kere gerek yok. Benim kanalıma girecekler. Bakacaklar bu kadar.
Doğru.
Ve abone olacaklar. <laughs> İstiyorsanız da bir dakika.
Lan manyak mısın? İsterse ben abone olmazsan isterse abone olun lan.
İsterseniz abone olmayabilirsiniz. O, orada öyle bir... Ya bu ne?
Ah!
Sinir oldum.
Rozet.
Of. Of. Böyle internete edeyim ya. Ulan yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
Lan tam da can dolduruyordum ki. Can gider miydi?
Yürüyemiyorum ya, yürüyemiyorum.
Ölürsem, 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 canımı doldursam. Lan! Manyak!
Lan öl, ölsene Allah'ım ya Rabbim ya.
Biz yenildik.
Al, internet uyarısı da verdi.
Ana internet uyarısı mı? Ne alaka oğlum?
İnternetin yok dedi. Jeton bitti ya.
Ne diyorsun oğlum? He.
Jeton jetonu.
Neyse arkadaşlar.
Elmas kapmacası diyorlar.
Oh yeah. Hayır.
Hayır bence bu kadar iyi. Bir dakika. Bu oyunu, bu maçımızı da bir yapalım. Ondan sonra bitirelim videoyu.
Hadi çift hesaplaşalım.
Hayır.
Evet be.
Hayır jeton kazanamayacağım ben şimdi.
Olsun, çift hesaplaşma daha güzel.
Al ikimize de internet uyarısını lak diye yüzümüze yapıştırıyor.
Ne oluyor? Ne yaptın?
Al. Ya ben de internet uyarısı vermiyor da bence veririz sonradan.
Bana şu internet uyarısı gelsin, anca gelir.
Ulan ben de ben de o kadar zor hareket ediyorum ki. Keduket, keduket, keduket.
O da şunu öldü be.
Evet, Rosa geliyor. Rosa'nın ağzını burnunu dağıtıyoruz.
O canım benim.
Evet, ağzını burnunu gerçekten. Halil kaç. Ben gidiyorum.
Onu öldürürse para kazanır.
Para değil lan, enerji.
Pardon, enerji.
Dur Halil geliyorum. Gelsene buraya bu. Ay. Halil öbür taraftan bana doğru getir.
Aa, aç, neydi lan?
Halil bana doğru getir. Halil Barley çıktı benim karşıma. Bu hemen onu öldürdüm.
Doğru, ben de bazı çimenliklerde görmüşüm.
Halil bana doğru getirsene.
Ah lan! Vur lan şunu! Lan!
Keduket, keduket, keduket.
Öldüm. Birazcık da ben alayım lan. En çok sen aldın resmen.
Hesaplaşma. Hesaplaşmaya kaldık. Dur oyun do.
Lan!
Lan burası niye açıldı şimdi? Dur. Çıkmam lazım benim.
Gel lan robot gel lan!
Halil sen ya oyna, sen oyna Halil. Halil koru beni. Lan çıksana.
Sorun ne? Oh oh oh! Lan peşini peşini! Kaç kaç kaç!
Halil git o bari o enerjilerimi al. Git enerjileri al benim.
Öldürdüm.
Evet girdim.
Hmm, hmm.
Oha ta nereden geldi? Al.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar oyuna tekrar giriyorum. Ben beni şu anda bot yönetecek Halil.
Evet doğru. Çok
Ben gelene kadar beni bot yönetecek. Hadi bir tane daha maç yapalım öyle. Çünkü ben oynayamadım.
olsun arkadaşlar. Oo, isim ram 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 ram.
Aslında belki sonradan gelebilirim maça.
Lan!
Evet geldim Halil geldim. Oha Barley'in dibindeyim ben.
Oo, bitti be.
Oo, ne güzel de kazanmışız ya.
Ben doğru düzgün oynayamadım. Takıldı ben. <laughs> Ben takıldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika.
Ne oldu?
Bir tane daha çift hesaplaşma yapalım hadi. Hemen.
Niye?
Bir dakika. Bir daha oynamamız lazım.
Doğru ya.
Dur bir dakika, ben bir savaş kutu açayım.
Keyfi gelmedi.
Lan ne oluyor? Kim kaldırıyor bunu?
Ben ne olmuş?
Öf Yusuf.
Püh.
Ha, Yusuf dur lan. Yapma.
Yusuf Yusuf.
dört yüz elli altı. Yusuf Yusuf.
Acaba Deli Kardeşler gelecek mi?
Acaba gelecek mi? Çok merak ediliyor.
Aa.
Geliyor mu? Dur lan açılmıyor ya. Neler çıktığını göremedim ki. on yedi tane altın çıktı.
Kötü kötü.
Evet. Yeni bir şey gelmeyecek.
Güç puanı mı? Ben bir türlü bakamadım buraya.
Ya öf bu ne?
Çok kötü ya.
Hem internetim yok hem Google atıyor beni.
Arkadaşlar bir dakika durduruyorum. Ben durdum kan. Hadi yap şunu.
Bu ne? Ha hele şükür. Halil kapatalım videoyu.
Niye?
Oğlum ben oynayamıyorum. Şuna bak, Nita'da kaldım ben arkadaşlar. Ben artık oyundan arkadaşlar böyle bitirelim artık.
Lan!
Arkadaşlar
Ne yaptın lan? Üstüne bastım.
Arkadaşlar Halil kapattı. Görüşürüz demeyi unuttu. Arkadaşlar öbür videomda söylersin. Şeye e, neydi? Ha. E, şey e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve Halil'in kanalına abone olmayı da sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Dur kapatalım.